Cihan Bey, beni çağırmışsınız. Yine perdelerini açmamışsın Cihan. Olmaz ki böyle. Bayağı bitmiş bu. Renkleri falan da çok yakın birbirine. Işıksız nasıl görüyorsun öyle? Burayı da açalım. Ablan aşağıda.
Geldik gördüm.
Söylemiştim geleceğini. Seni yalnız bırakmaz o demiştim. Konuşmayacak mısın benimle? Eşek, niye çağırdın beni o zaman?
Sen burada böyle dur diye. Böyle. Sadece burada böyle dur. Dur işte.
Ben burada böyle durmak istemiyorum ki ama sadece seninle konuşmak istiyorum. Tamam, cenazeden kaçtın. Gelen gidenden kaçıyorsun. Ama ablandan ne kadar kaçabileceksin ki? Bak cenazeye gelseydin, ağlasaydın... Ne bileyim bağırsaydın falan belki sana iyi gelirdi. Böyle her şeyi içine atman hiç iyi değil.
Bağırmak.
Hı hı.
Bağırmak.
Gel bak ne yapacağız.
İstemiyorum.
Ya gel.
İstemiyorum, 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 istemiyorum.
Tamam bir şey yapacağız. Kalk ayağa, ayağa kalk. Kalk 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 lütfen, çok iyi gelecek. Kalk. Gel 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 gel. Bak şimdi. Birlikte bağırıyoruz, tamam mı?
İstemiyorum Gülru.
Çok güzel olacak. Bak hop. 1, 2, 3. Hadi.
Aa. Aa.
Öyle işte.
Aa! Aa! Aa, Gülru! Gülru çok özleyeceğim. Babamı çok özleyeceğim gitti.
Tamam tamam tamam, ağla ağla ağla.
Gitti Gülru gitti. Gitti Gülru gitti.
Cihan!
Tamam tamam.
İyi misin?
Biz bağırıyorduk da rahatlamak için.
Güzel bağırın. Bağırın tabii, bağırın. Korktuğum kadar kötü görmedim ben seni. Burası hiç değişmemiş. Tam hatırladığım gibi. Bayağıdır görmemiştim odanı.
2 yıl. Yani siz en son bu odaya gireli 2 yıl oldu demek istedim. Ben ineyim artık. Cihan görüşürüz.
Sanırım yeni bir hobin var.
8 yaşımdan beri.
Konsantrasyonunu bozmak istemem. O yüzden fazla kalmayacağım. Ama her gün,
Her gün. Her gün buraya geleceksin. Her gün. Buraya.
tabii her gün seni görmeye.
Yüzüme bakmadan beni görebiliyor musun?
Hala, 2 dakika hava alalım dedim. Sen yine bana aynı konuları açıyorsun.
Baban yok artık Gülfem. Bunları konuşmak zorundayız. Sen uzun zamandır bizimle birlikte değilsin. Belki bilmiyorsun bile. Ama Cihan yıllardır bu evden dışarı adımını atamadı. Doktorlar tedavisinin olmadığını söylüyorlar.
Biliyorum. Her şeyi biliyorum.
Hayatına aniden yepyeni bir şey girdiği zaman büyük tepkiler verebiliyor. Ona sabırla, usulcacık yaklaşman lazım. Zaman tanımalısın ona.
Zaten sen de eski rutinine sadık kalıp her hafta sonu geleceğine göre bana bütün eksiklerimi hatırlatırsın.
Ben gideyim artık.
İstemiyorum! Gitsin! Yavrum! Yavrum! İstemiyorum! İstemiyorum!
Cihan! Cihan! Ne oldu? Konuşmaya geldim seninle. Kime kızdın? Kimi istemiyorsun?
O gitsin. Babamı sevmeyen kimse yanıma gelmesin.
Ablam mı sevmiyor babanı Cihan? Ona mı kızdın yine? Ben de sana kızacağım artık. Ablan...
Ya gitsin istiyorum, gitsin istiyorum, gitsin. Gitsin istiyorum, buraya gelsin istemiyorum Gülru.
Cihan.
Gelmesin, babamı sevmeyen kimse gelmesin.
Cihan, Cihan. Dün kızmadın ablana. Bugün kızdın. Ablan geldi diye değil. Bugün senin yanına gelmedi diye kızgınsın.
Yüzünü görmek istemiyorum Gülru.
Yüzünü görmek istemiyorsun. Çünkü seninle konuştuğu zaman gözlerine bakmıyor diye mutsuzsun. Gitsin diyorsun. Çünkü gelmeyeceğinden korkuyorsun. Ablan gitti ama geri gelecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.